Domatesler işte o kenardaki delikten görüyoruz arkadaşlar. İçeriye kökünü salmış. Çılgın bir şekilde örümcek ağı gibi bakabilir bakıyor musunuz dostlar? Gerçekten harika ya. Müthiş kök vermişler. Ben köklerini buraya salmayacaklarını düşünüyordum. Çünkü ışık var. Ee, şişenin hemen yukarısında ışık var. Şöyle uzaklaştıralım, görelim.
Bayarici kanalından merhaba değerli dostlar. Eminim bütün arıcı dostlar arılarının yanında mutlaka böyle sebze gibi, meyve gibi bir şeyler yetiştirmeye uğraşıyorlar. Ekstra faaliyetler yapıyorlar. Bunlar zaman zaman bizi arıları daha iyi bakmaktan alıkoysa da bu da ayrı bir tutku. Bundan da vazgeçemiyoruz. O kadar ekmeyeyim dikmeyeyim dedim ama sonunda baharda fideleri çarşıda pazarda görünce insan dayanamıyor. İlla ki bir şeyler alıyor. Ben de üç dört kök, beş kök domates aldım. Böyle kabak çekirdek ektim, biber ektim arkadaşlar. Onlara da değişik bir yöntem uyguladım. Şu anda domatesleri görüyorsunuz. Ben bunların köküne haricen bir su vermedim. beş litrelik pet şişesini, su şişesini kullandım arkadaşlar. Onlarla domatesler şimdi bu şekilde. Biraz daha yakından bakalım. Evet. Renkleri biraz değişmeye başladı. Yakında olgunlaşacaklar. beş litrelik su bidonunu hemen dört parmak aşağıdan deldim arkadaşlar. Ve üç tarafından deldim. Deldiğim her bir tarafa da ayrı bir domates fidesini diktim. üç kök diktim dostlar. Domatesler gelişti. Çiçekler şu anda iyi. Meyveleri güzel. Özellikle şu üst taraftaki daha hoş. Sanki geniş tarlada usta bir çiftçi tarafından bakılıyormuş gibi. Tabi o kadar bakmadık biz. Buradaki şişeden su verdik. Şişenin içerisinde dostlar benim o açtığım deliklerden domatesin kökleri şişenin içine dolmuş. Oradaki suyu böyle lıkır lıkır içiyorlar. Ee, onu daha yakından göstermek istiyorum.
Domatesler işte o kenardaki delikten görüyoruz arkadaşlar. İçeriye kökünü salmış. Çılgın bir şekilde örümcek ağı gibi bakabilir bakıyor musunuz dostlar? Gerçekten harika ya. Müthiş kök vermişler. Ben köklerini buraya salmayacaklarını düşünüyordum. Çünkü ışık var. Ee, şişenin hemen yukarısında ışık var. Şöyle uzaklaştıralım, görelim. Şöyle arkadaşlar. Yukarıdan az da olsa ışık alıyor. Köklerini salmayacağını düşünüyordum ama müthiş şekilde kök verdi içeriye. Ve oradaki suyu içiyorlar. Ben de hemen sularını dolduracağım.
Burada da kabağımızı görüyoruz. Bu kabak biraz sebze verdi. Dün dört tane koparttım, çok taze. Bir tanesinde baktığım birkaç tane kaplumbağa var arkadaşlar. O kaplumbağanın birisi yemiş. Ben de koparıp tekrar dibine attım.
Artık gelip tekrar yer mi bilmiyorum ama bir tane kabağımızı kaplumbağa dostumuz yedi. Afiyet olsun. Tabii yine vermeye devam ediyor. İki tane bu tarafta var. İki tane yukarıda var. Kabağın keyfi gayet güzel. Bir tane yeni doğmuş var. Bu da aynı şekilde su şişesinden herhalde su alıyor. Onu da görmeye çalışacağım.
Arkadaşlar sanıyorum görülüyor. Şu sağ, sağ tarafta bir tane delik var. Bir de onun ilerisinde var. Tabi o net görünmüyor. Çünkü oradan kökler aşağı doğru sarkmış. Su şişesinin yüzeyini kaplamış, aşağıya doğru iniyor. Domates kökünden biraz daha farklı ama bu kabak da suyu içiyor arkadaşlar. Suyu da içtiği için görüyorsunuz gayet keyifli. Bu şişeyi de dolduracağım tekrar. Kabakları tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Gayet güzel, taze, böyle çifter çifter açıyor. Şöyle iki tane burada var. Bir tane burada var. Çok körpe. Bir tane burada var. Biraz büyük. Bir tane burada var. Daha büyük. Tabii şu içeride de yine yeni doğanlar var. Bütün bunlar ekstra bir sulama yok arkadaşlar. İşte geçenlerde yağmurdan beslendi. Onun dışında şişedeki sudan beslenmiş arkadaşlar. Bu bitki de, kabak da kökünü suya salmış ve besleniyor. E, ilgilenen arkadaşlara tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Sürekli su vermeyi, gün aşırı sulamayı gerektirmiyor.
Domateslerimi şöyle yakından bir daha bakalım arkadaşlar. Gayet güzel. Çiçeklenme devam ediyor. İlk doğanlar büyümüş. Artık olgunlaşmaya başlayacak. Şurada bir tanesi olgunlaşmış ama yarısını herhalde yine kaplumbağa hallettiği için çürümeye başlamış. Dün bir tane kopardım. Kızarmıştı. Gayet yenilenecek durumdaydı.
İşte beş litrelik bidon. Nasıl yaptığımı anlatmam gerekirse arkadaşlar, bu bidonun şöyle kapağı, kapaktan aşağıya doğru iniyor. Şuralardan yani toplam işte on on beş santim, şu kapaktan hesap edersek on beş santim kadar, on on beş santim arası aşağıdan delik açtım. İşte onluk çivi, on beşlik çivi gibi böyle bıçağın ucuyla, keskin bıçağın ucuyla kestim ben. Yani en fazla desek on beşlik çivi genişliğinde iki tane açtım. Bir de onun diğer tarafına iki açtım. Buna iki fide diktim. üç tane açtıysam işte üç tarafına üç fide diktim ve her fidenin olduğu tarafa iki tane delik açtım. Suyunu doldurdum, diktim arkadaşlar. İşte buradan köklerini içeriye saldılar. İşte görüntüyü de paylaştık. İlk defa denedim. Oldukça güzel gidiyor arkadaşlar. Daha sistemli yapılabilir. Toprağa daha çok gübre verilebilir. Ben bu toprağa hiç gübre vermedim. Ee, yani gübreli yapılırsa bu suyu daha çok kullanacaktır. Daha verimli olacaktır diye düşünüyorum.